Herkese merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. İyi seyirler. Şimdi buraya bayağı atlayan vardı ya uçakta. Aha. Bir kişi koşuyor karşımda. Bekle şu yüzüğü çekeyim, gel öyle gel. Kaçtı. Bayağı ses var. Her yerden ses var. Her yerden ses geliyor, nasıl satayım. Tamam, mermileri topladık. En az on kişi vuracak kadar mermimiz var. Gelin lan buraya. Ee, nerede bunlar? Aha. Sakin ol bir çocuğum. Dur. Kıyamam ya. İkisi de yan yana. Aa, kar doksan sekiz vardı, alayım bari. Şunların bir killini alayım. Ondan sonra devam ki. Seni de alayım. Adamlar buraya geliyor galiba. Arkadaşları geliyor büyük ihtimal. Yakında ayak sesleri var bayağı. Aha. Oo, seviye üç kaskı da var. Senin seviye üç kaskını alacağım. Bekle. Geldiler. Hop. Lan ne yapıyorsunuz örgüt? Adam, <laughs> adamlar üstüme koşuyor. Hop. Sakin ol. Bir dakika. Tek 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 dur. Sakin, yavaş yavaş. Diğerleri nerede? Diğeri nerede? Diğeri? Abi ne oluyor? Bütün adamlar buraya mı atladı? Aha. Bonus kafa, ne yapıyorlar orada? Ha, dağda adam var ha. Vallahi var. Aha. Zenci gelmiş buraya. Hop. Abi ne oluyor? Şşt. Lan. Hayır hayır, ölme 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 ölme. Lan. <laughs> Şşt. Bu neydi ya? Çantalara bakayım. Adaş bu ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane falan çanta var burada. Topla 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 hemen seri seri. Hemen topla seri seri, diğer adamlara gidelim. Hadi be, hızlı azıcıkın. Neyse buraya geç. Yine bir ses var. Yakınlarda. Nerede bu adam? Aha. Lan. Ya ben alsaydım o kili ya. Diğerine. Ya sen niye benim kilimi adamı vuruyorsun ya? on bir kilimiz oldu. Ne güzel on beş, on iki olacaktı. on beş lira çıktı anasını satayım. Allah söyledi on beş kill dedik. Belki de on beş kill'le çıkarız buradan, belli mi olur? Aha. Seni gördüm. Lan şşt. Hop şampiyon, sakin ol. Hayır hayır hayır. Ya şu güzel oyun başlangıcını sana orada bozsaydım var ya, ağır söverdim, neyse. Şaka lan şaka, ne söyleyeceğim, alt tarafı bir oyun. Bir oyun için küfür etmeye, sövmeye gerek yok arkadaşlar. Arada bir sövüyoruz da neyse. O kadar olacak. Hı hı. Yere mi yattın sen? Kıyamam. Dur sana geleceğim de dur. Önce bir diğerini bulayım. Bombam da yokmuş. Aha.
Hadi bak arkadaşın ölüyor. Hadi. İşte erkek be. Erkek be. İsimlere bak, Rambo Exe. Rambo gibi adamsın ama orada yani bir saat yatıp beni bekleme hoş olmadı. Derken dur bir konuşayım ya Belinay ya. Dur ya. Tamam. Diğer aha. Erol Cem. Erol Cem. sıfır altı Ankara. Buradan Ankara'ya selamlar. Buradan bayağı güzel kille çıktık ya. Oha bak on beş dedim orada az önce. Gerçekten on beş kille çıkacağız galiba. Bir kişi daha vurayım bari on altı olsun ya. Bu arada arkadaşlar bu güzel başlangıç için bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdi köprüden geçiyoruz. İnşallah adam çıkmaz. Kaç kişi kalmış? otuz üç iyi ya. Daha kill alırız. Şu jipi alayım ya. Jip daha sağlıklı. Şuradan bir Pochinki'ye doğru gidelim bakalım. Pochinki'ye geldim. Adam yok ya. Abi neredesiniz ya? Safety daha çok büyük. Neyse şu drop'a doğru gideyim ben de. Drop'a geldik. Bayağı bakındım sağa sola ama adam göremedim. Şu drop'u alayım hemen. Ok alayım ok ya. Ok iyidir. Neyse adam aramaya devam ki. Buralarda bir araba sesi duyar gibi oldum ama. Aynen. Arkamda. Şş, buraya gelin. Buraya gelin ve bana kill verin. Siz kaç kişisiniz? İnşallah kalabalıktır da. Lan ne, nereye gidiyorsun? Buraya gel buraya. Tamam. İki kişi mi gitti orada, bir kişi mi gitti? Anlayamadım ama neyse. Lan tarıyorum bile bile çıksın diğerine sprey transfer yapayım diye çıkmıyor adam. Neyse senin killini bir alayım ben şöyle. Tamam. Oh on sekiz kill. Art on sekiz. <laughs> İyi üç, üç kişi de buradan aldık. on sekiz oldu killimiz. Devam. Şu adamlar çantalarına bakayım bari. O sırada sağa solu keseyim. Kendi kendine topluyor zaten. Sizde bir A M, M yirmi dört falan bir şeyler var mı? Yok. Neyse gidelim buradan. Şuradan bir köprüye doğru gideyim ya. Adam vardır belki. Aha. Şş lan. Şş, gel buraya. Şerefsiz ya. Bir iki hit yedi ama kaçtı. Şöyle bir kar doksan sekiz denesem sana. Yok. Çok saçma yere gittim mermi. Aha. Aa sen arkadaşın yanına mı gittin orada? Abi dürbünüm olsa keşke ya. altı x falan. Göster kendini. Hop. yedi bir. Şuradan yukarıdan şu adamlara doğru bir gideyim bakayım.
Ona orada araba durmuş gibi geldi ama. İnşallah pusan yatan eden yoktur. Var mıdır lan? Yoktur yoktur. Yok herhalde ya, temiz burası. Şimdi bu adamlar nerede? Aha. Siz nereye gidiyorsunuz lan? Aha bak bir de önden gidiyor. Dur sıkmayacağım. Şu an değil. Şu an sıkabilirim dedim ama olmadı. Ensesinden geçti. Ya adam tam gidecek gibi yapıyor, gitmiyor ya. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? İnsan bir sağına soluna arada bir bakar. Bir tane sıkayım ben. Aa. Mermi ayaklarının altından geçti lan adamın. Tam da güzel ayarlamışım, neyse. Şuralarda bir bakayım da. A- arkalanmayalım sonra. Backstep yemeyelim. Şurada bir adam görür gibi oldum ama. Ne aha. Vallahi görmüşüm. Ya senin ben duracağın zamanlamana. <laughs> Çek avuku çek. Neyse on dokuz kilo oldu. Güzel. Aha. Adam yukarı gitti arabayla. Şu sağda da bir sesler var da oradan da bir işkileniyorum ya. Sadece bu adamlara odaklanamam şu an. Mantıklı oynamam lazım. Yoksa her an ölebiliriz. Burada bir sesler geliyordu ama. Nerede bunlar? Bunlar aşağıda olabilir ha. Bir dakika dur. Şu adamlara bakayım önce. Bunlar karşıya yüzerek... Aha. Vallahi. Ya siz kıyamam lan ben size. Siz ta karşıdan köprüden geçmemek için yüzerek mi geçtiniz? Lan şşt. Şampiyon sak. Ya sen niye... Şerefsiz benim orada en az üç dört kilimi çaldı ya yukarıda. Neyse küfür etmeyeceğim. Adam benim orada en az üç dört kilimi çaldı var ya. Nerede lan bu? Sesler geliyor lan. Aşağıda adam var. Aha. Hop kafana. Hop yirmi kilo oldu, güzel. Şu yukarıdaki adam inşallah çıkmaz bana. Aha. Hadi hadi çık, uğraştırma beni hadi. Daha yukarıda adam var. Daha onlarla uğraşacağım hadi. Neyse seni kilini alayım da çalmasınlar. Adam sudan çıktı. Su sesi de geliyor. Kıyamam ya. Adam nasıl çaresiz çaresiz var ya. Altında o bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Kıyamam ya. Üzüldüm şu an adama. Şimdi şu diğer adamları. Onlar büyük ihtimalle üç kişi. Şey aynen. Bir takım herhalde onlar. üç kişi büyük ihtimal. Veya iki bir de olabilir. Bilmiyorum, birazdan belli olacak. Şu ağrı kesiciyi basayım hemen gideyim bakayım. Ee, nerede bunlar?
Neredesiniz? Aha. E siz ne yapıyorsunuz ya? Hop. Ya niye düşmüyorsun? Seviye üç kaskım var çünkü, değil mi? Beni bir A M olaydı iyiydi ama. Dineç. Aa bu Cinet. Sinet. Neydi lan? Sinomino her neyse. Valorant'ta Valorant'taki e-sporcu. Onun isminin tersini yapmış. Abisi olmasın abisi çünkü Dineç'ti. Neyse, gereksiz bilgiler de bugün. Çok boş konuştum. Şimdi şu adamlara bir odaklanmam lazım. Abi bu adamlar büyük ihtimalle şuradan arkadan dolanıp yukarıdan çıkacak gibime geldi ama. Dur bir de oralara bakayım. Lan siz, siz atmışlar, ne alaka? Aha. Aa şerefsiz. Bu on, onlardan biri galiba. Buggy'yi almaya gelmiş. Abi nasıl yemedin ya? Bir taneydi de. Nereye gitti o? Ha, indi arabadan. Sonsuzluğa doğru, doğru gitti derken bak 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 şerefsizler nasıl şey, o akıl oyunları yapıyor bana he. Birisi oradan gidiyor, birisi oradan gidiyor. Beni şaşırtmaya çalışıyor. Beni araya mı alacaksınız lan siz? Bekleyin lan, geliyorum size. Bekle bekle bekle. Nerede indiniz? Burada yoksunuz. Şuradan devam edeyim. Ha. Bayağı yakından sesler geliyor. Onlar buradaymış. Botlar, botları burada çünkü. Siz oradan yukarı nasıl çıkacaksınız ki? Ben onu çok merak ediyorum şu an. Nereden çıkabilirsiniz yani? <laughs>
A few moments later.
Kıyamam ya. Aşağıda sürekli bir oraya zıplıyorlar, bir oraya. E siz oradan nasıl çıkacaksınız? Aha bak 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 hareketlere bak. Buradayım burada. Aa yine sinet. Aha bak bak bak. Sen ne yapıyorsun? Sen orada botu mu kolluyorsun? Bir de gitmiş oraya oturmuş, sanki ben aşağıdan geldim vurdum adamı da gitmiş oraya botun arkasına e, T P P modla bana bakmaya çalışıyor. Yok be. E bunlar o zaman iki takımmış. Yani bir takımmış iki kişi. O zaman geriye bir kişi kaldı. Sen neredesin? He, o buggy'yi al alıp da kaçan adam bu ya, aynen. Aha gördüm seni. E seni böyle hemen de vurmak istemiyorum ama. Böyle bir bomba falan atayım sana bir biraz. Hop. Lan abi bombayı ayarlarken hiç saniyesine bakmadım ya, sorry. Hayatımda attığım en, en kötü bombaydı sanırım. Hop kafaya yedim bir tane. Hop. Aa. <laughs> Bak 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 hareketlere bak. Hmm, güzel kaçtın. Dur sana bir tane daha bomba atayım. Bu bayağı uzağa gitti galiba. Aynen. Abi benim niye bu oyun bombalarım? Normalde biliyorsunuz ki yani eski videolara bakabilirsiniz. Mükemmel bombalar atıyorum da şu,
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
şu an bu bu arada bugün ilk oyunum. O yüzden bir elimde bir ısınık değil. Yapacak bir şey yok. Ama yine güzeldi. Özellikle o oyun başlangıcı çok iyiydi. Şuradan boostumuzu fullleyelim hemen. Ya niye bu kadar direndin ki? Yani.
Alacağım mı oyunu? Aa bak bomba attı. Ah, ne güzel bombalar atıyorsun sen öyle. Aha bak bak bir tane daha attı. Ya ben senin gibi bomba atanı görmedim kardeşim. Mükemmel bomba atıyorsun. Gerçi benim az önce attığım bombalardan belki daha güzel olabilirdi. <laughs> Bak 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 nasıl bana bakıyor, kıyamam. Hop kafaya bir tane daha. <laughs> İyi ya, şu an elimde A V M olsaydı bence iyi olmaz. Çünkü adam direkt tek yiyecekti. Maç bitecekti falan. Ne güzel burada sohbet muhabbet. Acaba şu an soldan mı gitsem? Ya da yok ya, gerek yok. Aha. Hop hop hop. Tık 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 tık. Şirek delen. Görüşmek üzere. yirmi dört kill üç bin yüz doksan üç hasarla maçı bitirdik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.